Ne yapıyorsun? Eyvallah. Arkadaş abartılacak bir şey yok ya. Serçe parmağımı kırdım oğlum. Hatta anlatsın yani kırdığım zaman. <laughs>
Adam kahvaltı yaptı amına koyayım. Parmak kırıkla kahvaltı, parmak kırıkla. Kırık parmakla bir insan kahvaltı yapar mı ya?
Ya oğlum kırdığımı anladım. Bak parmak nasıl biliyor musun?
Ses git geri git.
Ne ses? GG mi? A. A. Robot.
Düzeldi mi?
3-4.
Çaycı bize bir söyle düzelirse. Düzeldi mi?
Düzeldi. Ha. Oğlum serçe parmağı vurdum. Ayağa bir baktım. Parmaklarım böyle amına koyayım. <laughs> Şimdi. Dedim ki ne oldu?
Dört parmak buraya bakıyor, öbürü böyle. <laughs>
<laughs> Böyle dört parmak normal, serçe parmak böyle, tamam mı şimdi? Ulan dedim kırıldı bu herhalde ama nasıl açım? Dedim yemek yiyelim. Kahvaltı ettik gittik hastaneye yani öyle. Ne olmuş oğlum?
Oğlum ben bir de tribe girdim. Nasıl abi, nasıl yapabiliyorsun böyle bir şey? Nasıl <laughs> kahvaltı yapabilirsin? Anlayamıyorum seni dedim ya. Anlayamıyorum seni. La oğlum bir insan ayağını kırınca nasıl kahvaltı yapıyor?
Tribe girdi Mert ya.
<laughs>
Bayağı tribe girdi bu arada. Böyle yüzü falan düştü. Yemek yiyor böyle bir. Ya inanamıyorum diyor. İnanamıyorum diyor böyle. <laughs> İnanamıyorum böyle bir şey nasıl yani yapabilirsin falan. Öyle, öyle kahvaltı ettik gittik. Ya geçmiş olsun, eyvallah eyvallah. Sardılar lan parmağı. Göstermeyeyim şimdi.
Gösterme abi.
40 şeyciler gelecek abi yalarım ayağını falan diyenler. Baya mosmor oldu. Simsiyah oldu ayağım. Doktor Strange. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? Yolunda mı her şey?
Kampa gideceğiz de kamp GGMG değil. Öyle bir şey yok.
Kampa gidelim. Lan parmağı böyle dururken kahvaltı etmiş adam kampa mı gitmez lan?
Harbi bu arada bir şey diyeceğim. Ben yapamazdım bak, net söylüyorum. Benim parmağım kırılacak. Oturup aman ömüm kahvaltı yapacağım. Ben koşa koşa giderdim yani hastaneye.
Ya o işin sıcak şeyi var ya. Yeni olmuş ya. Şeyi hissetmiyorsun. Alayım. Kamp arkadaşlar 6-7.
Tarihimizi belirledik.
6-7 değil mi lan?
6'sı 7'si.
Bir de ona sponsor bağlamaya çalışıyoruz şimdi. <laughs> Ekip de belli.
Ekip de belli.
Hepsi belli, hazır. Ondan önce benim bilgisayar yapılıyor 2 gün. Komple değişecek burası. Öyle gidecek. Ama bugün böyle ben herhalde ağrısızı çeker miyim bilmiyorum. Yani şu an ağrıyor ama yani belimin ağrısının yanında bu şey. Çocuk oyuncağı. 3-4 saat yayarız işte. Asıl yayını yarın yaparım yani. Bugün Mert'le takılalım, muhabbet edelim. Kokusu geldi be.
Kokusu geldi abi.
Kokusu geldi be.
Oy.
Bak.
Ayakçılar.
Ayakçılar, ayak uzmanları. Size soruyorum. Şimdi dur.
Arkadaşlar serçe parmak biliyorsunuz bu. <laughs> Dur bir dakika. Neresi kırık lan? Hadi bulun. Doktorlar hadi bakayım. Bu arada bugün bu röntgeni çeken de benim izleyicimmiş. Ona da selam olsun buradan. Sağ üst mü? Oğlum serçe parmağım kırıldı. Nasıl sağ üst? Çatlak değil lan, kırık kırık. Hatta iki farklı yerinden kırılmış.
Kırık kırık. Hatta çoklu kırık dedi doktor.
Kırık olsa duramazsın dediler. Kırıkta da hissettirmiyor yani. Yok lan bak tam şurası. Bak şurayı görüyor musunuz? Bak bir tane burada var. Anladığım kadarıyla ben de bilmiyorum.
Biz kendimiz tahmin yapıyoruz yani.
Yani bir doktor varsa radyoloji miydi neydi lan bu?
Neydi lan?
Ultrason yok amına koyayım. <laughs> Arka ürolog varsa <laughs> şuraya bakabilirse.
Neydi la? Ortopedist miydi?
Ortopedi. Bak şurası kırık. Burası gitmiş zaten. Bir de anladığım kadarıyla şurada bir kırık mı ne var öyle bir şey.
Bence bak şu an daha şu siyah çizgi. Ora bence kırık.
Ama bak burada da var o.
Ama bak bu açık. Anladın mı? Anladın mı? Parmağını <laughs> sola dönmüş işte orası o.
İşte bak evet doğru lan bak bu. Ulan burası kırıksa benim parmağım niye böyle bakıyordu?
Bence o abi. Şöyle dönük işte dışa.
Hiç çorap giydim.
Anladın mı? Tırnağının orası işte bak.
Tamam bak burası da korona amına koyayım. Bu nasıl parmak lan? Kırılmış işte yani. Bir de bu var. Bu SS. Anda bak şurası kırık. Buna göre zaten bak görüyor musun? Ne güzel nizami. Bu burada yamulmuş.
Ha.
Geko kafası gibi ha.
O canavar ağzı gibi.
Ha gözlere bak amına koyayım.
Harbi la gecko kafası gibi. Kurbağaya benziyor.
<laughs> Bizim seviye amına koyayım tıpta. <laughs> O yüzden serçe parmağınızı o kapıya mapıya vuruyorsunuz ya, kırılabiliyormuş. 34 yıllık hayatımda ilk defa bir parçam kırıldı lan. Vallahi ilk defa o bozmak istemiyordum o büyüyü de kırıldı yani. Yemek yiyordum abi parmak kalbin. Onu unutmuşum lan. Şerefsiz. Wolverine abi 4 yaşında. Dur bakayım ne diyorlar. Çok hızlı akıyor chat. Lan bu çok hızlı akıyor.
<laughs> Bu ne lan?
Bu ne lan?